Evet, yeni bir metin inceleme videosuna hoş geldiniz. Dilerseniz ekranı dondurup metni ve kelimeleri biraz inceleyelim. Evet, metnin aslında daha ilk iki kelimesinden konuyu ne yapıyoruz? Digital media, dijital medya diye ne yapmış? Daha ilk iki kelimeden, yani özneyle, ilk cümlenin öznesiyle beraber aslında konuyu, temayı daha doğrusu vermiş. Yani bizim konumuz, temamız dijital medya. Dijital medya deyince ne aklımıza geliyor? Birazdan daha detaylı inceleyeceğiz ama işin içinde elektronik bir takım cihazların olduğu medya, değil mi? Aklınıza sosyal medya da gelebilir, işte başka şeyler de gelebilir. Bunlar aslında hep dijital medyanın bir parçası, bir unsuru diyebiliriz. Fakat ilk cümlede arkadaşlar aslında dijital medyanın olumlu yanlarıyla değil de böyle biraz olumsuzluğu çağrıştıran bir takım ifadeler var. Ona dikkat etmekte fayda var. Şimdi paragraf sorularında ya da içinde paragraf olan sorularda ilk cümleler genelde en önemli cümleler oluyor. Genelde diyorum, her zaman değil ama genelde en önemli cümleler oluyor. Çünkü ana fikri aslında bu cümlelerde ifade ediyorlar. Genelde son cümlede de ana fikri yineleyen bir takım ifadeler oluyor. Şimdi bakalım, ilk cümleyi anlamak bizim için çok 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 önemli. Digital media has posed. Şimdi burada fark ettiyseniz arkadaşlar, yanlış seçtim pardon. Has posed, fark ettiyseniz present perfect tense kullanmış. Present perfect tense ile giriş yapıyor. Neden? Çünkü dijital medya bundan yaklaşık işte 15-20 yıl öncesinde başlıyor ve hala devam ediyor anlamında. Yani hala devam eden bir süreç aslında. Has posed, pose bakın burada yazdım. Şöyle yapayım pardon. Pose teşkil etmek. Yani new challenges, yeni zorluklar teşkil ediyor. Yeni zorluklar. Neye? To copyright and intellectual property laws. Copyright aşağıda yine yazdım, görebilirsiniz. Telif. And intellectual property laws ise şu demek, fikri mülkiyet hakkı. Yani aslında telifle çok benzer. Yani sizin bir fikriniz var. Bunu işte teyit ettirdiniz. Çeşitli kurumlara başvuru yaparak dediniz ki böyle bir fikir var. Bu fikir de benim. Yani o artık sizin fikriniz oluyor. Telif de yaptığınız bir ürün, çıkardığınız bir kitap olabilir, yaptığınız bir film olabilir. Yani ürettiğiniz somut bir şeyin hakları sizde oluyor. Telifler. Bunlara yeni bir meydan okuma, yeni bir zorluk çıkarıyormuş bakın. Fostering, zorlayarak. And open content movement. Aa, bakın işte bu movement kelimesi çok çok çok, şöyle yapayım ya pardon. Şunun rengini bir değiştireyim.
Movement kelimesi çok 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 önemli. Hatta ne diyor burada? Şöyle yapacağım bir dakika. Tam anlamıyla yazalım. Open Content Movement. Yani açık içerik hareketi. Şimdi ne demek bu? Şimdi biliyorsunuz dijital medya deyince aslında aklımıza gelmesi gereken en önemli şey içerik, değil mi? Yani içerik. Yaptığınız bir video, yazdığınız bir yazı, attığınız bir tweet, sözlüklerde yazdığınız bir entry. Bunların hepsi aslında birer içerik, değil mi? Open Content Movement dediğimiz zaman aslında ne oluyor? Birazdan öğreneceğiz. Ama bunun önemli bir şey olduğunu unutmayın. Çünkü burada bir tanım yapacak bakın birazdan. Şimdi bir şeyin tanımını yapıyorsa bir parçada arkadaşlar, bilin ki orası önemlidir. Tanım yapıyor bakın şimdi. In which content creators voluntarily give up some or all of their legal rights to their work. In which, yani şimdi content movement'ı tanımlıyor bakın. Yani burası bir aslında şurası bir arkadaşlar adjective clause ya da bazılarının deyimiyle relative clause. Şimdi Open Content Movement'ın ne olduğunu inceleyeceğiz. Bakın in which diyerek tanım yapıyor. Content creators, yani içerik üreticiler. Voluntarily, gönüllü olarak, give up, bırakıyorlar, veriyorlar. Neyi? Some or all of their legal rights to their work. Yani feragat ediyorlar. Yasal haklarından feragat ediyorlar. Örneğin şimdi ben mesela bu videoyu hazırlıyorum, değil mi? Buna işte içerik ekliyorum, zaman harcıyorum, emek harcıyorum ve bunu YouTube'a koyuyorum, insanlara sunuyorum aslında, değil mi? Bunu yaparken de aslında ben şundan feragat etmiş oluyorum kısmen. Yani evet, ben bunu sundum ve bunu gelip izleyebilirsiniz. Yani ben bunu para karşılığında mesela YouTube'a satmıyorum. Değil mi? Ne yapmış oluyorum aslında? Feragat etmiş oluyorum. Buna da Open Content Movement deniliyor işte. Yani açık içerik hareketi. Bu bir hareket. Doğal bir sonuç aslında. Tamam. Şimdi devam edelim. Çok böyle güzel, hoş bir kelime var. Çok da sevdiğim bir kelimedir. Ubiquity. Ubiquity arkadaşlar aynı anda birden çok yerde olma. Yani her yerde olma, her yerde var olma demek. The ubiquity of digital media, yani dijital medyanın her yerde var olması. Aslında şu neyi diyor arkadaşlar? Diyor ki yani dijital medya her yerde var. Telefonda, tablette, işte televizyonda, nerede yani yerde var. And its effects on society suggest. Şimdi suggest varsa sonrasında bir öneride bulunuyormuş bakın. Neymiş önerisi? We are at the start. Şuradan devam edelim. That we are at the start of a new era in industrial history called the Information Age. Ha. O zaman buradan bir sebep sonuç cümlesi çıkarabilir miyiz? Aslında ubiquity of digital media, yani medyanın her yerde olması neye yol açmış? Information Age'e yol açmış. Yani bilgi çağına yol açmış. Yani bilgi çağına yol açan şey ne aslında? Dijital medyanın her yerde var olması. O zaman ne diyeceğiz? Buradan ne yorumunu yapacağız? Dijital medya eşittir bilgi çağı aslında. Değil mi? Yani bilgi çağının bilgi çağı olmasının sebebi aslında dijital medya ve dijital medyanın her yerde olması. Bakın burası önemli. Dijital medyanın her yerde var olması bilgi çağının bir sebebi. Tamam. Devam edelim. Perhaps leading to a paperless society. Ah, bakın çok enteresan. Ne diyor? Paperless society. Yani kağıtsız bir toplum. Yine tanım yapıyor. Orayı da bir değişik işaretleyelim. In which all media are produced and consumed on computers. Tüm medyanın bilgisayarda üretildiği ve tüketildiği bir kağıtsız bir toplum. Aslında hemen hemen oradayız, değil mi? Artık her işimizi devlet daireleri bile artık birçok işi EBYS'ler üzerinden yürütüyor. Yine evet, kağıt, imza, işte kaşe, mühür bilmem ne olayları evet devam ediyor ama eskisi kadar değil. Mesela E-Devlet'ten birçok işimizi halledebiliyoruz gibi, değil mi? Yani aslında bu paperless society, değil mi? Yani kağıtsız toplum. Değil mi? Devam edelim. However. Şimdi however gördüğünüzde nerede görürseniz görün bir durun. Yani however'lar aslında sarı ışık gibi. Yani kırmızı ışık değil, yeşil ışık değil ama sarı ışık. Ne demek sarı ışık? Ya burada bir dikkatli ol. Yani burada bir şeyler olabilir anlamında. O yüzden however'ı şöyle yeşil yapalım. However diyorsa muhtemelen önceki ve sonraki cümle arasında, yani şöyle yapalım. However yazalım buraya bir tane. Bu önceki cümle olsun X. Bu da sonraki cümle olsun Y. Yani diyor ki bize kardeşim diyor, farklı bir renk seçeceğim. Siyah seçeyim bir dakika. Turkuaz olmadı kalem olarak. Evet. Yani diyor ki bu X ile Y arasında diyor bir sıkıntı var diyor. Bir sıkıntı var diyor. Yani böyle bir çatışma var gibi diyor. Bakalım. Challenges to a digital transition remain. Ha, digital transition bakın. Şimdi işte bak bu transition kelimesi bu present perfect ile aynı şey aslında. Çünkü olay tamamlanmamış. Bir geçiş var. Şimdi bazılarınız için bu kelime çok önem ifade etmeyebilir. Ama benim için oldukça önemli. O yüzden buradan ok çıkarıyorum. Buraya bir yıldız koyuyorum. Transition.
Hatta başında ne yazıyor? Digital transition. Yani buradan neyi anlıyorum ben? Not completed yet. Şimdi birçok arkadaşımız bu tür şeylere çok dikkat etmiyor. Neden etmiyor? Ya sıradan bir kelime gibi görünebilir. Doğru. Fakat digital transition ve ilk cümledeki present perfect tense bana şunu söylüyor aslında. Bu olay daha bitmemiş. Yani bu olay, bu geçiş, bu dönem hala devam ediyor. Yani o dolayısıyla mesela şıklarda şöyle bir şey görürsek ne yapacağız o zaman? Mesela üçüncü sorunun C şıkkı arkadaşlar. Şöyle dedi. People witnessed many ya da şöyle diyelim. Şöyle diyelim, pardon. People already witnessed the benefits of digital age dedi mesela. Şimdi bu seçeneği doğru kabul edebilirsiniz ama C seçeneği aslında çok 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 da doğru bir ifade değil. Çünkü biz henüz evet bir takım faydalarını gördük ama witness dediğiniz zaman o iş bitmiş gibi bir anlam çıkabilir. Dolayısıyla çok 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 iyi bir ifade değil. Onun yerine şöyle deseydi, yani onun yerine have already witnessed deseydi, yani present perfect tense ile yapsaydı daha iyi bir ifade olurdu. Çünkü hala devam ediyor bu olay. Yani bu olay bitmedi. Çünkü biliyorsunuz simple past tense yaptığımızda olay bitmiştir demek. Yani olay bitti, yani karşı tarafı şunu diyorsun simple past tense kullanarak. Bu olay bitti. Ama present perfect tense kullanarak ne diyorsun? Aslında bu olay devam ediyor. Burada da neye atıfta bulunmuş olurduk sevgili arkadaşlar? İşte bu digital transition'a, yani dijital geçişe. Devam edelim. Challenges to a digital transition remain. Yani diyor ki daha sıkıntılar var. Yani zorluklar var. Challenge buradaki anlamı arkadaşlar meydan okuma diye yazdım aşağıya ama zorluk, problem, sıkıntı diye de çevirebiliriz. Dijital medya, dijital geçişte diyor hala sıkıntılar devam ediyor. Remain diyor bakın. Sıkıntılar devam ediyor. Including içeriyor. Ne içeriyor bakın bu sıkıntılar? Outdated copyright laws. Geçmiş, modası geçmiş, günü geçmiş, çok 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 eskide kalmış telif kanunları. Değil mi? Şimdi mesela eskiden şöyle bir kanun vardı. Yani şöyle bir kanun vardır muhtemelen. İşte bir kitap yazdınız, izinsiz basarsanız, yayarsanız, kullanırsanız ticari amaçlı özellikle telif hakkı ödemeniz gerekiyor. Doğru mu? Doğru. Ama şimdi sosyal medya öyle bir mecra ki arkadaşlar, şunu yapıyorsunuz. Yani mesela birinin tweetini alıp işte başka bir yerde paylaşabiliyorsunuz. Ve genelde bu telif problemlerine yol açmıyor genelde. Ama artık sosyal medya devleri diyelim. Mesela YouTube'da bunu yapmak çok zor. YouTube'da mesela başka bir içerik alıp bir yerden bunu yükleyebiliyorsunuz ama şikayet durumunda kaldırılıyor. Ya da Twitter'da öyle bir şey var mı çok bilmiyorum açıkçası. Instagram'da da var mı bilmiyorum. Ama Twitter'da var galiba. Mesela bir karikatürist Erdil Yaşaroğlu, buradan da sesleneyim kendisine. Davalar açmış değil mi? Karikatürlerimi izinsiz kullanıyorsunuz diye. Yani haklı mı? Haklı yani şeyde bakarsan, genel anlamda bakarsan ama sosyal medya kuralları içerisinde bu ne kadar yer alıyor? Ya da sosyal medyanın kendi doğası içerisinde ne kadar doğru onu bilemiyorum. Ama tabii adam sonuçta kendi karikatürü izinsiz yayınlanmasına izin vermeyebilir. Ona bir şey demiyorum. Ama sosyal medya ve değişen dünya bağlamında düşünürsek yani kullanan kullanıcılar ya da işte paylaşan kullanıcılar diyeyim, sosyal medya kullanıcıları tabii <clears throat> biraz isyan ettiler takip ettiğim kadarıyla. Diyelim bundan bahsediyor yani. Censorship, bu da önemli bir konu. İlk defa geçiyor bakın. Sansür. Yani sansürde de bir sıkıntı var değil mi? Mesela Netflix'i yasakladılar. Yasaklamadılar da yasaklanması bir ara gündemdeydi. Ya da bir aralar YouTube yasaktı mesela yani. Veya Wikipedia yasaktı mesela değil mi? Hani bu işte şimdi çözülebilecek bir mesele değil. Cumhurbaşkanı bile demişti değil mi? O zamanki Cumhurbaşkanı. Yani ben YouTube'a giriyorum, siz niye giremiyorsunuz demişti Abdullah Gül o zamanlar. Devam edelim. Digital Divide. Digital Divide dediğimiz aslında ne arkadaşlar? Dijital bölünme. Değil mi? Bir kutuplaşma durumu oluyor mu? Oluyor. Yani sosyal medyayı sevenler ve sosyal medyayı yerenler. Hatta hem sevip hem yerenler. Hem kullanıp hem yerenler. Böyle de bir durum var tabii ki. The Spectre of Digital Dark Age. Şimdi bakın burada da çok enteresan, Digital Dark Age diyor. Yani tam böyle güzel şeylerden bahsederken değil mi? İşte kağıtsız toplum bilmem ne falan. Digital Dark Age'e geçtik. Şimdi dark biliyorsunuz olumsuzluk çağrıştırır normalde. Yani her ne kadar bir renk aslında ama yani bir renk tonu olsa da Dark Age dediğimiz <laughs> zaman otomatikman herkesin aklına gelmesi gereken kötü, karanlık değil mi? Hatta Digital Dark Age diyor. Bu tabii çok uyumlu. Neden? Çünkü however vardı. Bir şeyler belli ki ters gidecek. Değil mi? Dolayısıyla buradan sonrası önemli aslında. Digital Dark Age diyor. Yine bakın fark ettiyseniz in which ile devam etmiş. Yani burada diyor ki hacı ben tanım yapıyorum diyor. Dikkat diyor. Bakalım neymiş Dark Age? Older media, yani eski medya ne oluyormuş bakın, becomes inaccessible. Ulaşılamaz oluyormuş. To new or upgraded information systems. Yani Digital Dark Age'in tanımı şu, yani dijital karanlık çağın tanımı şu. Eski medya ulaşılamaz oluyor diyor. Neye? Çünkü bir tarafta yeni sürekli güncellenen, upgrade olan değil mi? Yükselen yani Yukarı doğru hareket eden, yani olumlu anlamda, yani daha iyileştirilen diyelim sistemler var ve eski bir medya var. Tabii ki bunların arasında bir ne olacaktır? Bir erişim problemi olacaktır. Bunu da Digital Dark Age olarak tanımlamış sevgili arkadaşlar parçamız. Evet, bu parçada ne öğrendik? İlk cümleler çok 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 önemli. Son cümleler de gördüğünüz gibi çok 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 önemli. Bunu bir kenara yazalım. Onun dışında tanım kısımlarını bakın fark ettiyseniz pembeyle yaptım. Hatta şurası yeşil kalmış ama şurası da pembe yapalım hemen şöyle. Bunlar hepsi tanım. Hepsi de in which'le yapılmış. Bunlar relative clause ve 3 tane şeyi tanımladı bakın. Yani 3 tane kavram tanımladı. Birincisi şöyle yapayım pardon. Birincisi Open Content Movement, açık içerik hareketi. İkincisi Paperless Society, kağıtsız toplum. Üçüncüsü de Digital Dark Age, dijital karanlık çağ, karanlık dönem. Bu üçünden mesela soru gelme ihtimali çok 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 yüksek. Çünkü yeni kavramlar sunuyor okuyucuya, yeni kavramlarla tanıştırıyor ve bunların tanımlarını yapıyor. Ben olsam birini sorardım en azından. Bunlara dikkat ediyoruz. Çünkü tanımını verdiyse demek ki bir değer atfediyor buna yazan kişi. Ya da size bir yani anlayıp anlamadığınızı da sorgulamakta hiçbir beis yok. Tamam diyelim ve noktayı koyalım bugünlük. Evet, sonraki videolarda görüşmek üzere.